Merhaba arkadaşlar, bir B D T battles videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün bir tane savaş yapacağım. Güzel olacağını tahmin ediyorum. Rakip aranıyor. Hadi devam. İki saattir rakip aranıyor, bıktım. Evet arkadaşlar. Şimdi rakip bulundu. Evet, her zamanki gibi ben böyle bir deck kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle iyi şanslar diyelim. Hmm. Hmm. Evet, ben böyle bir başlangıç yapıyorum ki masraflı başlayayım. Ki nereden geleceğini bilmiyorum buradan. Masraflı bir başlangıç yapmak için arkadaşlar böyle bir başlangıcı öneriyorum size. Çünkü çok yani adamı adamı adam oraya bir şey koymuş ki bilmiyorum. Ha, evet. Özür dilerim arkadaşlar. Müziğini çok seviyorum. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Üç tane yan yana bunlardan koyunca beklediğinizden daha fazla iş çıkardıklarını söyleyebilirim. Yani beklentinizden baya baya fazla bir iş çıkarıyorlar. Ve hayvan gibiler. Zaten bunlar e, kendi sayfasında diyorlar ki bunlar Süper Monkey'lerin e, önceki evreleri yani. Bunların bir gelişmesi zaten Süper Monkey. Ki adam bize konuşurken balon gönderdi. Evet, bunlar zaten alıyorlar. Hiç gerek yok. Çünkü adam boş boşuna para harcıyor. Adam oradan ne koyduğunu bilmiyorum. Ee, sanırım evet ninja koymuş. Ninjasını beyaz yapmış.
Şimdi benim burada bir büyücü koymam lazım. Namı değer büyücü. Evet, adam seri balon atıyor. Ve bu da gösteriyor ki büyük balonu bizden ondan önce biz... Aa. Bir dakika ya. Göndereyim ben de. Çok kötü bir koruması var arkadaşlar. Cidden top bu kupalarda çok gereksiz bir kart. Ama yeni başlayanlar için öneririm. Yeni başlayanlar için çok güzel bir kart olduğunu söyleyebilirim. Evet, ben hala göndermeye devam ediyor. Aa, adam şey geliştirmiş. Daha bize vermez. Baya gidiyor ya. Gönder baba. Gönder baba Orhan baba. Gönder baba. Roket yaptı. Adamın altmış dokuz canı kaldı ya. Bari altmış sekiz olsaydı da. altmış beş oldu. Aa, gidiyor lan. Çok güzel götürüyoruz yani adamı şu an. Adamı cidden çok kötü bir koruma yaptı. Ne söyleyebilirim. Adam ezik oynuyormuş. Onu fark ettik arkadaşlar. Ve bu da benim için bir artı. Değil mi? Adam şu an gitti yani. Adam gitti abi, adam vefat. Bayağı kartı evet kazandık arkadaşlar. Çok kolay rakipler çıktığında seviniyorum. Çünkü kazanıyorum. Evet, bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, Card Battles diye bir şey gelmiş. Şu arkadaşımız. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.